Yine bulunduğumuz ayın ilk haftasında, yani 3 Aralık 1992 yılından bu yana 3 Aralık Dünya Engelliler Günü Birleşmiş Milletler tarafından uluslararası bir gün olarak kabul edilmiştir. Engellilik doğuştan bir hastalık nedeniyle veya bir kaza sonucu bedensel veya ruhsal bozukluğu olan insanlara engelli denir. Her insanın başına gelebilecek olan bu durum karşısında duyarlı olmalıyız. Engelli insanlara acımak yerine onları hayata bağlayacak davranışlarda bulunup yaşamlarını kolaylaştıracak, mutlu olmalarını sağlamalıyız. Kimi insanlar doğuştan, kimi insanlar ise sonradan herhangi bir kaza sonucunda engelli olabilmektedir. Doğuştan ya da sonradan kazanılan engeller hem fiziksel hem de bedensel engeller olarak ortaya çıkabilmektedir. Engelli bireyin yaşadığı sıkıntılar ve zorluklar hem aile hem de sosyal çevresinde kendini gösterir. Engellilerin topluma katılmalarının önündeki en büyük engellerden biri de ulaşım, fiziksel çevre ve konut sorunudur. Engellilerin içinde yaşadıkları fiziksel çevre, sahip oldukları fiziksel işlev bozuklukları, yetersizlikleri ve bunun yol açtığı sınırlamalar yüzünden büyük önem taşımaktadır. Yapılan konuttan tüm kamusal yaşam alanlarına ve ulaşım araçlarına kadar tüm çevresel unsurların engellilerin özellikleri ve gereksinmeleri dikkate alınarak tasarlanmadığı bir gerçektir. Yollar, kaldırımlar, kamu binaları, parklar ve bahçeler, okullar içinde yaşanılan konutlar, ulaşım araçları ve bunun gibi daha birçok fiziksel çevre unsuru engellilerin topluma katılmasının önünde ciddi bir engel oluşturmaktadır. Böylece sahip olduğu engelli nedeniyle hareket yeteneği sınırlanmış insanların bu ve benzeri sebeplerle yaşadıkları sınırlama daha da pekişmektedir. Bunun anlamı hareket yeteneği sınırlanan bireyin toplumsal yaşamda dışlanmasıdır. Oysa bütün bunlar engellilerin topluma katılmasını, toplumla bütünleşmesini kolaylaştıracak bir biçimde tasarlanabilir ve geliştirilebilir. Engelli vatandaşlarımız da yaşamlarını sürdürebilmek için çalışıp para kazanmak zorundadırlar. Çalışmak, bir işe yaradığını hissetmek her insan gibi engelli vatandaşlarımızı da mutlu ederek yaşama dört elle sarılmalarını sağlayacaktır. Bedensel engelli kişilere acımak ve onların durumu karşısında duygulanmak onların sorunlarına hiçbir çözüm getirmez. Her engellinin yapabileceği bir iş mutlaka vardır. Onlara iş vererek mutlu olmalarını sağlamalıyız. Yasalarımız her 100 işçi çalıştırılan bir iş yerinde 2 engelli işçi çalıştırılmasını zorunlu kılmıştır.
Yurdumuzda görmeyen, işitmeyen, hareket edemeyen, zihinsel ve ruhsal dengesi bozuk yaklaşık 4 milyon 500 bin vatandaşımız bulunmaktadır. Bu sayının yaklaşık 1 milyon 500 bininin çocuklar oluşturmaktadır. Bedensel bir özrü ya da zihinsel bozukluğu olan bazı çocukların öğretilen şeylerin ve öğretme yöntemlerinin öbür okullardan farklı olduğu okullara gitmeleri gerekir. Eğitim konusunda belirttiğimiz gibi toplumu tasarlarken, bir toplum modeli ortaya koyarken içinde yaşanılan fiziksel çevreyi de toplumun içinde yaşayan herkesi düşünerek tasarlamak gerekir. Tüm dünyada olduğu gibi yurdumuzda da engellileri koruyucu kanunlar vardır. Bir işte çalışan engelliler engellilik durumuna göre ya gelir vergisi ödemezler ya da indirimli gelir vergisi öderler. Yaşamlarını kolaylaştırmak amacıyla yurt dışından ithal ettikleri araç ve gereçlerle gümrük vergisi ödemezler. Çalışan engellinin istediği zaman erken emekli olma hakkı bulunmaktadır. Engelli olmak insanlığın ortak sorunudur. Bu nedenle hem yurdumuzda hem Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerde 10-16 Mayıs tarihleri arasında Engelliler Haftası olarak kabul edilmiştir.